Selam ve saygılar, çiçek satış sayfama hoş geldiniz değerli izleyenler. Bir aydan fazla oldu şu şekil sardunyalarımızı köklendirmek için üstündeki çelikleri kesip bardaklara yerleştirdim. Şeffaf bardaklarda ekme sebebi köklenince kökleri gözükmesidir. Şu an çoğu köklendi. Allah nasip ederse haftaya satışa sunmak üzere bir video daha yayınlayacağım. Gelelim birbirlerinden güzel muhteşem sardunya çeşitleri tanıtmaya. 4 çeşit özel tür sakız sardunya ile başlamak istiyorum. İsimleri şu şekil yazıyla üstüne yazılmıştır efendim.
Pink Sivil.
Bu özel tür, gül sakız sardunya ismi, koleksiyonluk. Şu an çoğaltmasını izliyorsunuz, kesip şeffaf şişelere koyup yerlerine yerleştireceğim. Hızlı ve güzel tutması için üstündeki fazla yaprakları ve çiçekleri kopartmamız gerekiyor. Şu şekil şişelere ekiyoruz, toprağı iyice bastıralım ki hava almasın. Bu da sakız sardunya. Özel tür, rengi muhteşem siyah ve koyu bordo muhteşem karışımı. Şu şekil yerlerine yerleştirip can suyu verip köklendirmeye bırakmıştık. Bu da özel tür. İsmi Gardina sakız sardunya, ebruli ve katmerli çok güzel görüntülü koleksiyon bir tür sardunya. Bu da özel tür sakız sardunya. Yaprakları ebruli. İsmini bilmiyorum, bilen varsa yorumda yazsın lütfen. Şu şekil çelikleri anaçların üzerinde kesip çoğalttık. Çiçeklerimiz sera çiçeği değildir, hormon bezi yok, gönül rahatlığıyla saksı değişimi yapabilirsiniz. Yaprağı ve çiçeğiyle çok güzel bir özel tür sakız sardunya. Bu da çok güzel mor renkli sakız sardunya. İsmi Pelargonium fideleri satışta.
Bu
Koyu kırmızı katmerli sakız sardunya. Bugün 6 adet birbirlerinden güzel sakız sardunya tanıtımı yaptım. Haftaya satışta olacaklar. Ceylan gözlü özel tür gül. Budur klasik, gerçekten birbirlerinden güzel çok muhteşem sardunya çeşitleri, ayrı ayrı videolarını çekip hizmetinize sunacağım. Kaçırmak istemiyorsanız abone olun. Ha unutmadan siz de link atmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.